Abi lan ya. Bak ben bir pizzacıyım hem de benim çöplüğümde. Ne yaptığının farkında mısın?
Zenginiz a**ncı mısın?
Gevşek.
Taş. Yeter senin a**. Tamam pizzayı al bir yerine sok. Ne paket al.
Oluyor a**ına koyayım. Ya şak. Yar. Amına.
Sik sik. Ne girsin. Tamam. Ben soktum. Ben de bir ananızı s**meye gelen keçi b***lık ama. S**. Seni fena s*** yavşaklar.
Oha oç.
Bir, bir şey yapmayın. Ananızı bacınızı s*** bak. Yakmayın artık. Nimet koyayım. Tamam. Shut the fuck up. Olmadan bu s**me beni. Kaldırın elleri s**me beni. Başların ebesini s**me. Kafanı s**me. Tak. Kıçını kıçı kırık azgın amına koyayım. Taklar de değil açıkçası.
Tak deme.
Koyayım. Veririm ben veririm. Veririm. Öyle filan şey ben öldüm. Kimse bir herkes.